Olduğu Cenevre Sözleşmeleri var, hekimlik andı var, pek çok pek çok anlaşmalar, ilkeler, sözleşmeler var ama özünde hekimliğin mesleğinden gelen bir birikimi ve olması gereken bir tarafsızlığı, insan hakları konusuna yaklaşımı, savaşlarda ve göçlerde insanların hayatta kalma mücadelesine destek verme ve onları tedavi etme, sınırlı kaynakları eşit dağıtma ve bu da çok önemli, hekimlerin savaşlarda ve göçlerde hekimlikleriyle ilgili belgeleme ve tanıklık yapma zorunlulukları da vardır. Geleceğe ışık tutma bakımından bugünkü yapılan insan haklarına aykırı uygulamaların tespiti ve geleceğe taşınması bakımından halk sağlığı ve toplum temelli hizmetlerin yanı sıra. Şimdi bizler TTB olarak bunların yapılması yönünde yıllardan beri çalışıyoruz. Yaptık, bunları yapıyoruz. Çalışmalar, çalıştaylar düzenliyoruz. Biliyorsunuz Dünya Tabipler Birliği'de de bir sempozyum yapılmıştı İstanbul'da. Ve söylediğim gibi TTB aydınları aslında hep bu sorumluluk içerisinde hareket ettiler ama belki de biraz da Sokrat'ın at sineği gibi rahatsız ettiler çeşitli kesimleri. Ama Sokrat'ın Atinalılara söylediği gibi ben sizin at sineğinizim. Sizi rahatsız ediyorum belki ama uyanık kalmanızı sağlıyorum. Onun gibi TTB aydınları da bu çabadan vazgeçmemeliler. Kendileri Sokrat'ın at sineği gibi görüp bir takım engellemelere, bedellere rağmen devam etmeliler. İnsan hakları mücadelesindeki tavırlarına bulundukları yeri daha da ileriye taşımak yönünde. Tıpkı Sokrat gibi, Jean-Jacques Rousseau gibi, Martin Luther gibi, Rosa Luxemburg gibi, Sabahattin Ali gibi, Nazım Hikmet gibi, Sevinç Özgüner gibi. Değil mi? Sevinç Özgüner TTB Merkez Konseyi üyesiyken 23 Mayıs 1980'de ülkücü faşistlerce Şişli'deki evinde gece 3'te kapısı kırılarak katledildi. Barış, demokrasi ve emek mücadelesi dışında hiçbir şeyi olmayan bir kişiydi Sevinç Özgüner. Kocası yaralandı, kendisi öldürüldü. Ama zaman Sevinç Özgüner'i haklı çıkardı. Biraz evvel saydığım isimleri, Sokrat'ı, Jean-Jacques Rousseau'yu, Martin Luther King'i, Emile Zola'yı haklı çıkardığı gibi, değil mi? Dreyfus davasındaki gibi. Ve zaman Hekimlik ve İnsan Hakları kitabını derleyen Atasoyer'i de haklı çıkardı. Füsun Sayek'i de haklı çıkardı. Erdal Atabey'i de haklı çıkardı. Bu nedenle bize düşen asıl görev aslında evrensel barış ve insan hakları mücadelesine büyük bir gayretle devam etmek, yılmamak ve devam etmek ve meslektaşlarımız ve halkımız için TTB ve tabip odaları olarak söylüyorum. Bunu yapmaya devam ediyoruz. Devam etmeliyiz. Ben inanıyorum ki ve biliyorum ki bu çabalarımız gelecekte dik başlarımızı süsleyen bir taç olacak. Ve o taç da iyi hekimlik ve onur tacı olacak diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.